Başladı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte part 6'yı çekiyoruz. 6 ay önce çekmiştik en son ortayı.
6 ay mı?
6 ay önce çekmiştik.
Maç
Evet. Şimdi bu part 6.
İkincisi lan.
Part 6, part 6.
Oğlum futbol oynuyoruz part 5'i çektik. Bu da part 6 mı?
Part 6 işte, ben ne diyorum? Tam başla kaleci. Fenerbahçe Paris maçı, hangi oyuncusu?
Szymanski.
Ben de Mbappe'yim.
Hüseyin Szymanski, bu Mbappe, kaleci Muhammed orta oynuyorlar. Yani ve VS atacaklar. Kale burası.
Sen de sun.
VS atacaklar.
Işığını.
Ne?
Işığını açma çok.
Ha, VS atacaklar. Hadi. Kaleci başlayacak. Kaleci. Muhammed başladı. Top Hüseyin'in kafasına gelirken Doğu'ya gitti. Doğu çalımla geçemedi. Kaydı Doğu. Hüseyin. Hüseyin vurdu. Kaleci. Kaleci başlattı. Gidiyor. Arada kaldılar. Hüseyin oradan çekti. Hüseyin. Hüseyin vurdu Muhammed. İkinci pozisyon Muhammed. Kaleci Muhammed. Muhammed başlattı. Geldi. Devam, devam. Evet. Doğu. Vurdu oradan. Ve kaleci Muhammed.
Kapat motoru.
Evet. Doğu. Doğu oradan bitirmeyle denedi, olmadı. Hüseyin'in üstünden sekti. Doğu vurdu, gol. Doğu. Mbappe Doğu. Kaleci başlatıyor. 1-0 Doğu önde. Başlattı. Muhammed Hüseyin'e geldi. Hüseyin oradan vurdu. Yetişmedi top. Geri vurdu. Muhammed ceza sahasının oradan. Doğu'ya gelmedi. Hüseyin çalım atmaya çalışıyor. Oradan çıkmaya çalışıyor. Hüseyin vurdu. Taca gitti top.
Aras günümden gitti. Yani kameraman.
1-0 öndeyim. Bari.
Dışarı gitti.
15'te biter.
Paris mi Fenerbahçe mi?
12'de biter. Ya. 12'de biter.
Başladı. Başladı. Hüseyin aldı. Hüseyin. Hüseyin oradan çıkma çabasında. Hüseyin vurdu. Hüseyin vurdu, savunma. Savunma tutuyor.
Bir de video kapandı böyle çık.
Tay önce.
5'te biter. 5'te biter ya da kararımızı değiştirdik.
5'te biter.
Ne beşi ya?
Ya şarj az, şarj. Şarj az diyorum 5.
Ne?